Muhterem Müslümanlar, bugünkü vaazımızın konusu insani değerler bağlamında, evrensel değerler bağlamında veda hutbesinin önemi hususunda olacaktır. Ayet-i kerime ile başlamak istiyorum. Rabbimiz buyuruyor ki: Ya eyyühen nasu inna halaknakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şuuben ve gabaile lite'arafu inne akramakum indallahi etkakum innallaha alimun habir buyuruyor. Ne diyor? Hucurat 13. ayette: Ey insanlar, şüphe yok ki biz sizi bir erkek ve bir kadından yarattık ve birbirinizi tanımanız için sizi boylara ve kabilelere ayırdık. Allah katında en değerli olanınız, ona karşı gelmekten en çok sakınanınızdır. Şüphesiz ki Allah hakkıyla bilendir, hakkıyla haberdar olandır. Değerli kardeşlerim, Allah-u Teala kaç tane ayette bakın, insanların bir tek candan ve aynı özden yaratıldığını ifade ediyor. Nisa suresi 1. ayet, En'am 2. ayet, pek çok ayet var böyle. Efendim biz veda hutbesine baktığımız zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin böyle ne diyelim vefatından yaklaşık 3 ay kadar önce işte hacda, Arafat'ta, Mina'da, Müzdelife gibi oralarda insanlara vermiş olduğu vaazların bir metinde toplandığını görüyoruz. Yani o bütün veda hutbesindeki maddeler tek seferde söylenme değil. Peyderpey değişik zamanlarda, değişik mekanlarda efendim Resul Efendimizin o söylemiş olduğu güzel sözleri bizim alimlerimiz birleştirmişler. Bakın diyor ki: ey insanlar, biliniz ki bu şehriniz Mekke, bu gününüz Arefe ve bu ayınız Zilhicce nasıl mukaddes ve dokunulmaz ise mallarınız, canlarınız, namus ve şerefleriniz de aynı şekilde dokunulmazdır. Demek ki insanın malına dokunamazsın, canına dokunamazsın. Efendim insana ne diyelim böyle bir kötülük yapamazsın İslam'da değerli kardeşlerim. Bakın diyor ki yine ayette: وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ cehennem خَالِدًا فِيهَا اِلَى آخِرِ الْآيَةِ. Hani devam ediyor ayet. Kim bir mümini kasten öldürürse, adamın hiçbir suçu yok. Sen tuttuk yere adamı öldürüyorsun. Olmaz. Cezası içinde ebedi kalacağı cehennemdir. Bir de ebedi diyor bakın. Aman ha, Allah korusun. Allah ona gazap etmiş, lanet etmiş ve onun için büyük bir azap hazırlamıştır. Nisa 93. Yine efendim Maide 32'de men gatele nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil ardı fekennema gatelen nase cemia. Kim bir insanı bir can karşılığı veya yeryüzüne bir bozguncu çıkarmaksızın, hani adam hiçbir suçu yok, gittin öldürdün. O sanki bütün insanları öldürmüş gibidir diyor ayette. Ne kadar büyük bir günah. Maide 32'de hırsızlık. Bir insanın malını çalmak, zamanını çalmak, efendim çoluğunu çocuğunu çalmak. Hocam çoluk çocuk çalınır mı? Evet çalınır. Eğer sen çoluğun çocuğunla ilgilenmezsen sosyal medyadan oradan buradan senin çocuğunu adam İslam'dan alıyor, başka bir dine çalıyor. Ya ateist yapıyor, Hristiyan yapıyor, dinsiz yapıyor, deist, agnostik bilmem ne, carttır curttur ama senin çocuğunu İslam'dan, Allah'tan, Resulullah'tan, Kur'an'dan nasıl koparabilirim bunun hesabını yapıyor adam. Geçen küçücük bir çocuk ya, minicik. YouTube'da bir şey izliyor böyle, Güney Kore'nin yapımı bir şey, Güney Kore. Değerli kardeşim, şu anda çocuklarımızı Kore yapımları ile de maalesef dinsizleştiriyorlar. Çok özür diliyorum. O minicik çocuğun haberi yokken İslam'a aykırı ne varsa izletiyorlar. Annenin babanın bundan haberi yok. Bir yerde şöyle bir dikkat ettim çocuğa. Geçerken baktım bu çocuk YouTube'da ne izliyor ya, o küçücük bir çocuk. Ya şu anda anlatamam ya. Şu anda önünde Kur'an-ı Kerim açık. O küçük çocuğun hiçbir şeyden haberi yok. Daha haram nedir, helal nedir, işte zina nedir falan filan bilmeyen çocuk. Ya şu anda bırak kadınla olan şeyleri, erkek erkeğe olan şeyleri anlatıyorlar daha minicik bir bebeğe. Ya şaşarsınız. Anne babalar, çocuklar elimizden kayıp gidiyor, haberiniz olsun bak. Ben size söyleyeyim. Ya. Onun için çocuklarımızı da çalıyorlar. Hırsızlık sadece mal çalma ile olmaz. Bazen adam senin zamanını çalar, çoluğunu çocuğunu çalar, senin eşini çalar, eşini. Şaşarsın. Sosyal medyadan kandırır. Bazen erkekse kadın, kadınsa erkek, sosyal medyadan oradan buradan gelirler. Kadın efendim üç çocuğunu bırakıp başkasına kaçıyor. Adam senin çocuğun eşini çalıyor ya. Veya bunun tam zıttı. Bunlar olabiliyor değerli kardeşim, bunlara dikkat etmek lazım. Aman ha. Bakın ayette diyor ki وَلَا تَكُلُ اَمْوَالُكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ اِلَى آخِرِ الْآيَةِ. Ayet devam ediyor. Aranızda birbirinizin mallarını haksız yere yemeyin. Aman ha. İnsanların mallarının bir kısmını bile bile günaha girerek yemek için onları işte hakimleri şunları bunlara rüşvet olarak vermeyin. Bakara 188. İnsanların can ve mal güvenliğini tehdit etmek, yeryüzünü bozgunculuk yapmak en ağır cezaları gerektiren bir suç olarak kabul edilmiştir. Maide 33. Yine tabi لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَكْوِيمٍ Tin suresi 4. ayet. Biz insanı en güzel biçimde yarattık ama insanlar ne yapıyorlar değerli kardeşlerim?
Bazı ne diyelim böyle İslam düşmanı insanlar çocuklarımızı ele geçirmek için uğraşıyorlar. Onu söyleyeyim. Sen ne yapacaksın? Sen tedbir alacaksın. Sen eşimi nasıl korurum? Çoluğumu çocuğumu nasıl korurum? Kendimi, en önemlisi de kendini. Önce kendini koruyacaksın. Önce kendini koruyacaksın. Bak siz erkenden geldiniz. Değerli kardeşlerim, tebrik ediyorum. Bir ayet öğreneyim, bir hadis öğreneyim, kendimi koruyayım. İşte sizler de buraya gelerekten 30 dakika bir efendim vaaz dinliyorsunuz. O bir hafta sizi şeytandan koruyor. Sizi koruyor, eşinizi koruyor, çoluğunuzu çocuğunuzu koruyor. Ya değerli kardeşlerim, bunu unutmayalım. Efendim ayette buyuruyor ki Rabbimiz Ya eyyühellezine amenu iştenibu kesiren mina'z-zann inne ba'da'z-zanni ismu ve la tecessesu ve la ya'tab ba'dukum ba'da ila ahiril ayet. Diyor ki ey iman edenler, Hucurat suresi. İnsanlar hususuna negatif zandan sakının. Hani bir kimse bir başkasının hakkında negatif düşünemez. Olmaz. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Pozitif düşünebilirsin bak ama negatif düşünemezsin. Birbirinizin kusurlarını ve mahremiyetlerini araştırmayın. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Herhangi biriniz ölü kardeşin etini yemekten hoşlanır mı? İşte bundan tiksindiniz. <clears throat> Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah tövbeyi çok kabul eden, çok merhametli olandır. Hucurat suresi 12. ayet-i kerime. Demek ki değerli kardeşlerim, bir Müslüman başkasının gıybetini yapmayacak, dedikodusunu yapmayacak, arkasından negatif konuşmayacak ama pozitif konuşabilir. Pozitif şeyler düşünebilir, onu övücü şeyler yapabilir değerli kardeşlerim. Yalan da olmayacak, onu da söylemiş olalım. Bakın ayette diyor ki yine اَلَّذِينَ يَكُلُونَ الرِّبَا لَا يَقُمُونَ اِلَى آخِرِ الْآيَةِ. Yani ben size kaynağını söyleyeyim, Arapçasını okuyun çünkü vaktim dar, mealini söylüyorum. Bakara 275'te faiz yiyen kimseleri şeytan tarafından çarpılmış gibi diye ifade eder Rabbimiz. Faiz yiyenlerin şeytanın çarptığı kimseler gibi olduğunu söylüyor Allah. Demek ki bir Müslüman faizden uzak duracak. Faizli davranışlardan efendim uzak duracak. Hatta hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz buyurur ki efendim innel halale beyinun ve innel harame beyinun ve beynehuma müştebihatun bak. Helaller şüphesiz ki helaller belli, haramlar belli. İkisi arasında şüpheli şeyler vardır. Sakın o şüpheli şeylere düşmeyin der Allah. O şüpheli şeyleri yemeyindir. Bazen öyle bir durum olur ki yiyeceğiniz bir yemek gelir. Ya bu haramdan mı geldi, helalden mi geldi? Adamı tanıyorsun, helalden çalışıyor, sıkıntı yok, onu yersin. Ya değerli kardeşim. Bir de adam vardır bildiğin %100 kazancı haramdır. %100. Bilirsin adamı. Ha, değerli kardeşlerim, bir Müslüman Yediğine, içtiğine, her şeyine dikkat edecek. Eskiden bizim babaannemiz, ninelerimiz şunu söylerlerdi. Kocası evden giderken, bey bey bize helal rızık getir. Sakın haram rızık getirme. Kuru ekmek olsun. Hatta aç kalalım önemli değil. Ama bu eve haram getirme derlerdi. Ya. Onun için değerli kardeşlerim, kızlarımızı da İslam'a uygun yetiştireceğiz. Erkek evlatlarımızı, kız evlatlarımızı İslamiyet'i iyi öğrenmeleri için efendim <clears throat> küçüklüğünde İslami eğitimlerini vereceğiz. Bakın Resulullah Efendimiz ne buyuruyor? Çocuğunuza İslami eğitimi ilk 7 yaşına kadar verin diyor. Bakın İmam-ı Rabbani'ye okumuşsunuzdur bunu. Birisi geliyor diyor ki hocam diyor benim çocuğumun eğitimi için bana ne tavsiye edersin? Çocuğum diyor ne durumda? Çocuğun ne durumda? İmam-ı Rabbani'ye o adam diyor ki yeni doğdu bir günlük diyor. Çok geç kalmışsın diyecek hiçbir şeyim kalmadı diyor ya. Yeni doğan bir bebek daha bir günlük ama geç kalmışsın, sana tavsiye edeceğim bir şey kalmadı diyor ona. Niye? Ya değerli kardeşlerim. Çünkü daha çocuğun eğitimi İslam'da anne ve baba birbiriyle görüşmeye gittiği zaman başlar. Eğer fî sebilillah Allah rızası için evleneceğim ben, Allah'ın dinine uygun, Resulullah Efendimizin sevgisini evlatlarıma aşılayacağım, Kur'an sevgisini aşılayacağım, ona göre evlatlar yetiştireceğim, Allah'ım bana hayırlı bir evlilik ver dedi. Gitti bir kızla bir erkek efendim Allah'ın rızası için görüşmeye başladı. Onların çocukları iyi Müslüman olur. Çünkü niyetleri daha başlangıçta Allah'ın rızasıydı. Ya değerli kardeşlerim. Onun için <clears throat> Resulullah Efendimiz ilk 7 yaşta çocuğunuza verdiniz, verdiniz değerli kardeşlerim. İlk 7 yaşta İslami eğitimini iyice verin. 7 yaşa geldiği zaman artık namazlarını çocuğa kıldırın diyor. Ya bunlar önemli. Eşlerimize, çoluğumuza, çocuğumuza günlük İslamiyet'i öğretiyor muyuz? Bu soruyu kendimize bir sormamız lazım bizim. Değerli kardeşlerim. Onun için faizden bir Müslüman uzak duracak, haramdan uzak duracak. Bir eve haram giriyorsa o çocuktan, o kızdan, o erkekten, o kadından ve o erkekten sen Allah'ın rızasına uygun yaşamasını beklerken bir yerlerde bir kaçamak olacak. Allah korusun. Buna dikkat edeceksin. Onun için o kaçamağın olmaması için hani şimdi bakın şurada bir sobamız var yanıyor. Değerli kardeşlerim, bir kaçamak olsa, elektrik gitse bir yerde bir şey olsa 15 dakika, 10 dakika, 5 dakika gelmesi ne olur? Sıkıntı olur. Bak şu mikrofonumuz. Bak ben bir bakar mısınız?
Şu anda sizlere ben bir şeyler söyledim ama duymadınız. Niye? Bir kaçamak olduğunu düşünün değerli kardeşlerim. Bütün söyleyeceğimiz ayeti duymuyorsun, hadisi duymuyorsun. Ufacık bir kaçamak olsa, 3 saniye bir kaçamak olsa benim en önemli diyeceğim şeyi belki duymayacaksın. Belki değerli kardeşlerim yanlış anlayacaksın. Demek ki bir Müslüman da değerli kardeşlerim evine haram bir şey sokmayacak. Bunu ne diyelim değerli kardeşlerim? Öyle bir kazımamız lazım ki kuru ekmek olsun ama çoluğumuza çocuğumuza helal rızık olsun diye uğraşmamız lazım değerli kardeşlerim. Bakın yine diyor ki Veda Hutbesi, ey insanlar, kadınların haklarına riayet edin. Bu hususta Allah'tan korkmanızı tavsiye ederim. Siz kadınları Allah'ın emaneti olarak aldınız. Allah erkeğe kadını emanet vermiş. Emanete de bir Müslüman sahip çıkacak değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, bugün Veda hutbesinden evrensel olarak neler anlayabiliriz derken, bakın bir, insan her işinde daima Allah'a şükredecek. Elhamdülillah diyecek. Elhamdülillah, bakın iyi ki Müslümanız. Elhamdülillah Müslümanız. Her nefes aldığımızda Allah'a 3 kez şükretmemiz lazım. 3 kez. Birincisi nefesi aldığımız için alamazsak ölürüz. İki, aldığımız nefesi verdiğimiz için veremezsek ölürüz. Üçüncüsü niçin söyleyeyim bakalım. Üçüncüsü niçin? Müslüman olarak nefes alıp verebildiğimiz için. Yahudi de nefes alıp veriyor. Hristiyan da nefes alıp veriyor. Hayvan da nefes alıp veriyor. Değil mi? Ya. Allah bizi Müslüman olaraktan, tabi annemiz babamız kaynaklı biraz onlara sevap gidiyor. Siz şu anda geldiniz, dinlediğiniz her ayette, her sevapta sizin o sülalenize sevap gidiyor. Bunu biliyorsunuz değerli kardeşlerim ya. İnsan her işinde Allah'a hamd etmeli. Nefis insanı her zaman şerre yöneltir. Bu sebeple nefsin şerrinden Allah'a sığınmalıdır. Nefisten korunabilmek için aha buraları doldurmak lazım. Buralarda şarj etmek lazım kalbimizi değerli kardeşlerim. O bakın Resulullah Efendimiz buyuruyor ki kılınan bir cuma diğer cumaya kadar küçük günahlara kefarettir diyor, değil mi? Ya. Hatta ve hatta ondan sonrası için de böyle hadisler var değerli kardeşlerim. Can, mal ve ırz kutsaldır. Yaşama hakkı doğal bir haktır. Irz, şeref, haysiyet, hürriyet ve mülkiyet saldırıdan korunmuş haklardır. Başkasının bu şeylerine dokunamazsın. Cahiliye devrindeki bulunan gelenekler kaldırılmıştır. İnsanlar alıştıkları kötü şeyleri yapmaktan vazgeçecekler. Kul hakkına da girmeyecek. Mesela bir Müslüman sigara içiyorsa, özür diliyorum ama anlatmalıyım. Sigara içiyorsa mesela kendi bulunduğu yerde arabada 4 kişi, ailesinde 3'ü sigara içmiyor ama bir baba sigara içiyorsa o çocuklarına karşı da kul hakkına girmiş olur.
Haberiniz olsun. Onları da zehirlediği için çalıştığı yerde kapalı bir alanda kendisi sigara içiyorsa içmeyenlerin kul hakkına girmiş olur. Efendim bir yere çöp atıyorsa, dışarıya tükürüyorsa, dışarıya tükürdüğü, o tükürükten mikrop, ağzında mikrop vardı vücudunda, başkasına gitti ve o adamı hasta etti. Ne oldu? Sen kul hakkına girdin. Onun için bir Müslüman yaptığı bütün davranışta da ben kul hakkına girer miyim, girmez miyim? Bunun düşüncesinde olacak. Bunu da unutmayın. Efendim faiz almak ve vermek haramdır. Kan davasını devam ettirmek haramdır. Emanetler korunmalı. Emanete ihanet edilmemelidir. Allah bize bakın bir sağlık vermiş. Bu sağlık nimetinin kıymetini bilecek bir Müslüman, efendim Müslümanlığın kıymetini bilecek bir Müslüman. Allah bize o kadar çok emanet vermiş ki, eş vermiş, çoluk çocuk vermiş. Ya değerli kardeşim, inanın şu cami dolusu kadar paralar da harcasa çocuğu olmayan insanlar var, biliyor musunuz? Adam yalvarıyor ya, adam yalvarıyor. Çok zengin, çok zengin. Ya ismini vermek istemiyorum ama Türkiye'nin en zenginlerinden birisi vardı değerli kardeşlerim. Diyordu ki keşke çocuğum sağlam olsa da, ya Türkiye'nin en büyük fabrikaları şunları bunları vardı. Şu otomobil fabrikam olmasaydı da çocuğumun ayaklarına bir ayakkabı giydirebilseydim de yürüseydi diyordu adam. Ya değerli kardeşlerim. Onun için çocuklarımızın kıymetini bileceğiz. Onlara efendim İslamiyet'i öğretmek için elimizden geleni yapacağız. Onları bir emanet bileceğiz. Eşlerimizi, kadınlarımızı bir emanet bileceğiz. Küçük, büyük, önemli, önemsiz her işte de Allah'ın yolunda mıyım, değil miyim? Bunun düşüncesinde olacak bir Müslüman. Efendim, kadınlara nezaket gösterilecek. Herkese karşı bir Müslüman kimdir Müslüman? Müslüman, değerli kardeşlerim, kibar olan, nezaketli olan, zarafetli olan kimsedir. Bir Müslüman başkasının kalbini kırmaz ya. İslam'da bir kimsenin kalbini kırmak, Kabe'yi yıkmak gibi günahtır diye bunu her zaman söylüyoruz biliyorsunuz. Ya çok özür diliyorum. Bak şuraya ekmek kırığı koysam, yani şu anda şunu bir ekmek kırığı olarak düşünün. Şuraya koysam desem ki üzerine gelip basacaksın, hoplayacaksın desem, ya şuradaki bir kişi gelip hoplamaz. Hoplamaz ya. Ekmek kırığı hocam çarpılırız der, şu der, bu der. Ekmek kırığına ben basmam der, saygı var der. Ekmek kırığına basmayan adam domuz da yemeyecek, faizden de uzak duracak, yalandan da uzak duracak, gıybetten de. Ya şu camiden çıkıyor, çıkar çıkmaz bazı insanlar görüyorum ben, bir hani siz yapmazsınız da bu cami cemaati, hani cami cemaatimiz bizim yapmaz da dışarıdaki insanlar bilmiyorum yani. Ya niye gıybet yapıyoruz ya?
Niye dedikodu yapmıyoruz? O da haram. Ekmeğe basmak nasıl günahsa o dedikodu yapmak da, yalan söylemek de, iftira atmak da haram, günah. Haksız mıyım değerli kardeşim? Bir Müslüman bunlar düşünecek. Senin yanında iki tane melek seni full HD kameraya, bak ben kendimi kameraya çekiyorum ha. Bak önümde kameraya çekiyorum ben. Efendim niye? Fi sebilillah, Allah yolunda ne yapabiliriz? Şimdi kadınlarımız camiye gelemiyor mesela. Cuma namazına. Bazı camilerimize gelebiliyorlar da bazılarına gelemiyorlar. Ne oluyor? Evden izleyebiliyor. Demek ki kadınlarımız, kızlarımız, bütün çocuklarımız erkek olsun kız olsun bunlar emanettir. Emanet bilinciyle düşüneceğiz ve onlara İslamiyet'i öğreteceğiz değerli kardeşlerim. Kadın da erkek de zinadan kaçınacak. Sosyal medyanın da zinası var. Gözün zinası bakmak. Bir başkasının hanımına, kızına bakamazsın. Efendim İslam'a aykırı şeylere bakamazsın. Sosyal medyada da uzak duracaksın bunlardan. Değerli kardeşlerim. Efendim çalıştırdığın işçilere de iyi davranacaksın. Bütün Müslümanların kardeş olduğunu bileceksin. Irkçılığın haram olduğunu bileceksin. Her türlü sınıf farkı ve üstünlük kaldırılmıştır. Veda hutbesini konuşuyorum ya. Biliyorsunuz değerli kardeşlerim. Peygamberimiz öyle diyor. Efendim ırkçılık İslam'da büyük günahtır. Ben şu ırktanım, sen ne? Öyle bir şey yok. İnnemel mü'mine ihvetun diyor Allah. Hucurat suresinde bütün müminler kardeştir diyor. Bitti. Bitti. Müslümanlar birbiriyle savaşmayacak, birbirine yardımcı olacak. Ben Nijerya'ya gittim değerli kardeşlerim geçen Kurban Bayramı'nda 250 milyon civarında nüfus var. Nüfus var değerli kardeşlerim, bizim 3 katımız kadar bizi diyorlar. Bir tanesi diyor ki bizi diyor Türkiye kurtaracak. Kardeşim seni Türkiye nasıl kurtarsın ya? Yok diyor, İslam'ın diyor abiliği, Osmanlı'nın torunusunuz diyor ve bizi siz kurtaracaksınız diyor. Bunu ister kabul edin ister kabul etmeyin. Bütün dünyanın ümidi burası. Haberiniz olsun ha, ben size söyleyeyim. Hazır mısınız? İslamiyet'i öğrendiniz mi? Şu önümde Kur'an-ı Kerim var. Kur'an-ı Kerim Arapçasını öğrendiniz mi? Mealini okudunuz mu? Baştan sona Kur'an'ın mealini Allah bize ne diyor? Yani mahşer günü, çok özür dilerim. Allah bize sorsa sana şu kadar ömür verdim. Her kitabı okudun, okudun, okudun. Benim kitabı niye okumadın derse ne yapacaksın? Sana şu dişleri veren, dişleri veren Allah. Gözü veren, kulağı veren, eli ayağı veren, hem de bedava veren Allah. Ya sadece sana bir şey istiyor. İnsanlara bakın, insanlara, mahlukata iyi davran. Allah'ın ve Resulünün, kısacası İslam'ın istediği şekilde davran diyorsan Allah ya, bu kadar. Yani iyilik yap diyor, insanlara, mahlukata zarar verme diyor Allah. Değerli kardeşlerim. Efendim ne dedik başka? Müslümanlar birbirlerine yardımcı olacak. Allah'ın kitabına ve peygamberin sünnetine uyanlar kurtulmuştur. Efendim aşırılığa kaçmamak lazım. Teala'ya ibadet yapılacak. 5 vakit namazı kılınacak. Oruç ayında oruç tutulacak. İslam'ın 5 şartını zaten biliyorsunuz. Peygamber Efendimizin sünnetine ittiba edilecek. Değerli kardeşlerim.